Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yapmış olduğumuz elbise kalıbını bir gömleğe çevireceğiz. Bu evde kendisi yapmak isteyenler için de geçerli olsun. Ölçünüzü kendinize göre aldıktan sonra bu sefer ne yapacağız? Ana bedenimizden birazcık daha rahat çalışacağız. Çünkü gömleğin hiçbir şekilde bedeni sarmaması lazım. O yüzden size bugün de tamamıyla şöyle göstereceğim. İnşallah görebiliyorsunuzdur. Klasik bir gömleğe bu kalıbımızı nasıl çevireceğiz onu öğreteceğim. Bu kalıpla evde kendinizde gömlekler dikebilirsiniz. Yine kullanacağımız bas kalıp birebir aynı olacak. Yalnız bu sefer ne yapacağım? Gömleğe çevirdiğim için bu kalıbı bir parça daha büyütmek istiyorum. O yüzden ne yapacağım? Bir beden kaydıracağım. Seri yaparak tam anlamıyla 40 bedeni yapacağım. 40 bedeni ama ne yapacağım? 38 sayacağım. Eğer ki birazcık daha rahat istiyorsanız siz bunu 1,5 bedende yapabilirsiniz. Daha da rahat olsun diye düşünüyorsanız 2 beden seri yapıp 42 bedenin üstünden yapıp da 38'e çevirebilirsiniz. Gömlek birazcık daha beden kalıbından rahat olmalı. Videomuza başlamadan kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bu videomuz da biraz uzun süreceği için hemen hızlı hızlı konuya girelim. Şimdi ilk önce normal bir beden serimi yapıyorum. Kalıbımı ilk önce ne yapıyorum? Bir beden kaydırıp büyütme işlemi yapıyorum. İlk önce klasik bir büyütme yapıyorum. Seri yapar gibi. Kendinize gömlek yaptığınızda bu elbise kalıbını kullanmayın. Bu dar gelir çünkü bir gömlek için. Bu normal oturan bir elbise için geçerli. Gömleğe çevirdiğiniz zaman mutlaka büyütme yapın. Şimdi klasik serimi yapıyorum. Omuzumdan verdim. Kol evimden verdim. Yeni çizgilerimi çizdim. Yakaya kadar çizeceğim. Yakada bir şey anlatacağım. Kol evini yarım santim ortalayıp çizgimi buldum. Çıtımı yukarıdan attım. Çıtımı yandan attım. Normal size daha önceki göstermiş olduğum serinin birebir aynısını yaptım. Şimdi sadece yakada yapacağım. Ben yakanın çok fazla açılmasını istemiyorum. O yüzden 38 bedenin ölçülerini kullanmak istiyorum. O yüzden ne yapacağım? Tam anlamıyla yeni çizdiğim çizgilerin üstüne ön ortasımı dayadım. Omuzumu dayadım. 38 bedenin kendi yaka ölçüsü yani 16 santimi kullanmak istiyorum. O yüzden birebir aynısını alıyorum. Bu büyütmeyi sadece yanda büyütsün diye yaptım ama yaka ölçülerimin hepsini birebir aynı istiyorum. Değiştirmeyeceğim için 40 beden büyütmelerinde bu sistemi de kullanabilirsiniz. Yakayı açmak istemediğiniz noktalarda. Şimdi benim yeni çizdiğim yer geçerli. Eski çizgilerimi sildim.
Çıtlarım da ortaya çıktı. Şimdi ben rahat bir gömlek çalışacağım için size şöyle göstermiştim. Ben bunda ön pensleri kullanmayacağım. Sadece göğüs pensini kullanacağım. O yüzden şu çizmiş olduğum ön pensleri normal kalıbımda aldım ama hiç kullanmayacağım için ben bunları siliyorum. Hiç kullanmıyorum. Şimdi ön ortasında ilik işlemi olacağı için burada kendinize bir pat ölçüsü belirleyeceksiniz. Size ön ortasında patları söylemiştim. Genişliğini ne kadar istiyorsanız o kadar santimi hem içeriye hem dışarıya girmek zorundasınız. Yani ön ortanız her yerinde sabit kalacak çünkü ilik ön ortaya açılacak. O yüzden mutlaka dışarıya çıkma yapıp kapama payı vermek zorundasınız. Bu kapama payını da 3 santime kadar yapabilirsiniz. Ben şimdi size 2,5 santim üstünden anlatacağım bugün. O yüzden ne yapıyorum? 1,5 santim içeriye ilk önce çiziyorum. 1,25'te dışarıya çiziyorum. Yani benim patımın eni 2,5 santim. Yakamı çiziyorum ve sadece gelişini buraya kadar uzatıyorum. Benim bu sefer bitim noktam burası olacak. Buradan sonra sadece katlama paylarını vereceğim. Bu kısmı oluşturduk. Şimdi benim ne yaptı? Omuzdan omuza ölçüm otomatikman sanki 38'de 37 santim çalışıyormuşum gibi zaten büyümüş oldu. O tarafı rahatlattık. Şimdi kendimize istediğimiz gömlek boyunu omuzun başından itibaren kendiniz ölçü alarak ayarlayabilirsiniz. Ben şimdi size bugün 62 santim bir gömlek çalışacağım. Şimdi bu gömleği çalışırken de 62 santim boyumu aldıktan sonra ön ortasına belli bir yere kadar bir 10 santim kadar falan bir dik açı yapıyorum. Hatta dik açınızı uzatın. Size şurada biraz yana kavis vereceğim. Onu da anlatmış olurum. Göğüs pensimizi yeni yerinden itibaren çizelim. Şimdi bel hattımında oturmasını istemiyorsam, yani rahat bir gömlek olduğunu söyledim. Buraya bel hattında 1,5 santimlik bir çıkma veriyorum. Etek ucunda da ön bedende 27 santim bolluk veriyorum. 1 santimde dikiş payı 28 santime denk gelmiş oluyor. Yani etek ucundan da 1 santim genişletme yaptım.
Ön taraf 54 santim, arka tarafta 52 santim olacak. Şimdi göğüs pensimi sanki katlıyormuş gibi aşağıdan yukarıya dikiyorum. Şu yan tarafta şöyle bir oyukluk şekli çıktı. Bu oyukluk şeklini cetvelimle yan taraflarına doldurma işlemi yapıyorum. Şimdi cetvelin şu açısıyla ilk önce belinize kadar birleştirin. Tam kol altından itibaren şöyle. Buradan sonra da cetvelinizi ters yönde çevirip kendinize bir şekil elde edin. Bakın bel kısmında hiçbir şekilde oturmayacak. Yan tarafımın doğrusu şu şekilde doldurmuş oldum bunu. Şimdi etek ucunda eğer kavisli bir şekil istiyorsanız kendinize göre istediğiniz şekilde kavisler çizebilirsiniz. Ben bugün size 4 santimlik bir kavis yapacağım. Bu 4 santimlik kavisi de yandan itibaren başlıyorsunuz ve ön ortasına geldiğinizde belli bir yerde sıfırlamak zorundasınız. Yine cetvelle doğrulayalım bunu. İsterseniz tabi gömlek boyunun miktarına bağlı. 70 santim bir gömlek istiyorsanız bu kavis miktarını 7, 8, 10 santime kadar çıkartıp istiyorsanız arka tarafı daha uzun, ön tarafı daha kısa tutabilirsiniz. Boy ölçülerini aldıktan sonra kendinize göre ayarlamalar yapabilirsiniz. Ben size sadece şimdi şekil üstünde anlattığım için şimdi ben bu ölçülerle yapıyorum. Buraya kadar anlaşmadığımız bir konu yoktur diye umuyorum. Yeni göğüs pensi yerlerime işaretimi koydum. Dikiş payımızı da şöyle gösterelim burada. Şimdi katlamamızı yaparken gömleklerde iz olmasın diye iki defa içeriye katlama yapıyoruz. Yani en son çıktığım noktadan itibaren 2,5 santim tekrar pay veriyorum. Sonra bir kez daha 2,5 santim veriyorum. Şimdi size keseceğim ben bunu. Kestiğim zaman katlamanın nasıl yapıldığını göstereceğim. Etek ucuna 1 santim dikiş payımı veriyorum. Bu da benim kıvırma ayağımın payı. Dikiş tekniklerinde kıvırma ayağının ne olduğunu söyledim. Eğer izlerseniz oradan da öğrenebilirsiniz. Şimdi katlama yerlerime çıt işaretleri koyuyorum. En son bitim noktam da burası zaten.
Bu şimdi benim ön ortam şurası. Ön ortası. Düz ip diye yazınızı yazabilirsiniz. Bu benim ön bedenim. 2 çarpı kumaş. Şimdi bunu birlikte keselim. İlk önce en son verdiğim katlama payından itibaren kesimimi yapıyorum. Etek ucunda zaten bir problem olmayacağı için dik açı her tarafı çünkü belli bir yere kadar. O yüzden düz olarak kesiyorum. Şu kısımda da rahat katlayabilmeniz için belli bir yere kadar gelin. Şimdi bunu katlarken ilk önce 2,5 santimden bir katlamamı yapıyorum. Sonra bir kez daha katlıyorum. Benim burası tertemiz bir şekilde çıkmış olacak. Şimdi gördüğünüz gibi kat yerimin bitim yeri tam benim pat noktasında bitmiş olan yere denk geldi. Şimdi bunun üstünde ilk önce keselim, sonra da ilik işaretlerini göstereceğim size. Aşağıdan yukarıya doğru katlıyoruz pensimizi. Katladığımız haliyle kesim yapıyoruz. Evet. Gömleğimizin ön tarafı bitti. Şimdi bunun üstünde ilik işaretlerimizi alacağız. Birinci iliğimiz zaten yaka ayağında olacak. Şimdi yaka ayağında çalışmayı göstereceğim size. İkincisi de yaka ayağından birazcık daha aşağı noktada başlayacak. Yaka çok açmasın diye ilk iliğimizi yaka ucunun bitmiş yerinden 2 santim aşağıdan işaret koyup 1,5 santim alıyoruz. Sonra da kendimize göre düğme aralıkları belirliyoruz. Bunlar da göğüs çok fazla açmasın diye mutlaka en azından göğsün ortaya yerine gelecek şekilde 24 santim size yaka ortasını göstermiştim diye göğsün tam orta noktası zaten aşağı yukarı oralarda mutlaka bir ilik olması lazım. Ama bu kadar uzun aralıklarla olmayacağı için zaten kendinize şekil belirlemeniz lazım. O yüzden ben 6 santim aralıklarla ilik işareti yapsam bana yeterli olacaktır. Zaten göğsün açık noktasında göğüs açmasın diye o kısımlarda mutlaka bir tane ilik kullanmanız gerekecek.
Şimdi orta noktalarımın hepsini 6 santime işaret koydum. Ondan sonra 7,5 milim, 7,5 milim ilik işaretlerimi çiziyorum. İkinci iliğim. Tekrar düğmenin ortasından düğmenin ortasına işaret alıyorum. Daha sonra da iki çizgiyi ortalayıp ilik işaretlerimi alıyorum. Gömleklerde ilikler boyuna açılır. Onu da söyleyeyim. Ve düz ilik açılır. Kabanlarda ve ceketlerde açılan gözlü iliktir. Yani ön tarafında yuvarlak bir hat vardır. Ama düz ilik dümdüz olarak açılır. Aşağısında yukarısında yuvarlak bir hat yok. Onlara da size bir ilikte örnek gösteririm. Bu ilik nasıl, bu ilik nasıl diye. Ama gömleklerde kullanılan hepsi düz ilik. Gözlü ilikte işaret alırken kumaşın ters tarafından işaret alıyorsunuz. Ama düz ilikleri alırken kumaşın yüzüne işaret alıyorsunuz. Bunu da bir ek bilgi olarak size söylemiş olayım. Ben şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane düğmeyi işaretledim. Şimdi ön bedenimizi bitmiş olarak kabul ediyoruz. Ben arka bedeni de hızlı bir şekilde size anlatayım diye kopya aldım. Sadece büyütme işlemlerini yapacağım. Burada da yine ilk önce bele işaret attığımda kendime bir hat oluşturuyorum. Seri yapabilmem için. Burada da yine bir beden büyütmemi yapıyorum. Dik açıma dik açıma yerleştirdim. Omuzdan çıkmamı verdim. Kol evinden çıkmamı verdim. Omuzumu çıktım. Çizdim. Yarım santim ortaladım. Yeni omuzumla birleştirdim. Çıtımı alırken de omuzdan aldım. Normal size öğretmiş olduğum klasik seri yapıyorsunuz. Şimdi arka yakaya gelince gene arka yakamın sabit olmasını istediğim için arkayı tam anlamıyla dayıyorum. Omuzu da dayıyorum. Benim 38 kalıbımı çiziyorum. Çünkü ben yaka ölçüsü olarak bunları kullanacağım. Yine 9,5 santimi bozmak istemiyorum ben burada. Şimdi arkada ek istemiyorum. O yüzden ben burayı kumaş katıya çevireceğim. Arkanın üst noktasında yaka kısmında 1 santime işaret aldım. Ben buralarda ilk beden kalıbı çalışırken çıkmalar verdim. Onları çıkmaları şimdi bunda kullanmıyoruz. Bir de tam fermuar işareti aldığım yerde 1 santim işaret alıyorum. Kumaş katıya çevireceğim zaman bu çıkmaları yapmadan zaten bedeni de rahatlattığım için burada herhangi bir sorun yaşamazsınız. Burayı kumaş katıya çeviriyorum.
Şimdi öndeki yapmış olduğum büyütmelerin aynısını arkada da yapacağım. Bele 1,5 santim verdim. Aşağıda tam basen bölgesinde de 1 santim verdim. Bu 1 santimle 1,5 santimi ilk önce birleştirip ön tarafla bir kontrol işlemi yapacağım. Şimdi cetvelimin yan tarafıyla kol evinde sıfırlamak üzere kendime bir yan tarafı doldurdum. Birazcık devam ettim. Burada da cetvelimi ters çevirip basen şeklini buldum. Burada da gene bitmiş yerlerimizi, işaretlerimizi alalım. Şimdi gene bunda da ben arkada pens kullanmak istemiyorum. Eğer arka belim oturursun diye düşünürseniz, siz kendiniz istiyorsanız sadece arkaya pens koyarsanız öne koymazsınız. Onu da yapabilirsiniz. <coughs> Zaten otomatikman bedeni rahatlattığımız için çok da fazla kasma yapmaz. Şimdi yanı yana dikiyorum. Çünkü yana yana diktiğim zaman bütün ölçülerin aşağı yukarı aynı gelmesi lazım. Şimdi bitmiş yerlerimi bitmiş yerlerin üstüne koyup göğüs pensinin işaretini aldım. Pensi kapatıyormuş gibi kaydırdım. Yine bitmişi bitmişe koyuyorum. Burası benim bel hattım tam yerine oturdu. Burada da arkanın çizgilerini, önün çizgilerini görüyorsunuz. Arkada da aynı şekilde devam edip arkayı birazcık daha uzun yapacağım ben. Ön taraftaki geliş yerinin birebir kopyasını aldım. Eğer aynı istiyorsanız böyle bırakın. Eğer arka birazcık daha uzun olsun diye düşünürseniz arkayı istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ben şimdi 3 santim uzatacağım. Öne göre birazcık daha boyu uzun olsun istiyorum. O yüzden ne yapıyorum? Belli bir yere kadar gene dik açı olarak geldim. Ondan sonra vermek istediğim kavis şeklini verip yan tarafta tam bitim noktamda sıfırlıyorum. Bunu da kullanmamın sebebi arkada birazcık daha basen kapalı olsun diye düşündüğüm için şimdi. İsterseniz birebir aynısını da yapabilirsiniz. Şimdi buraya da dikiş payımı veriyorum. Şimdi benim burası arka orta, kumaş katı ve düz ip olacak. Arkayı ne yapacağım alırken? Bir çarpı kumaş alacağım. Burası tam göğüs pensimin geldiği nokta, bir çıt atıyorum. Belime bir çıt atıyorum kontrol amaçlı. Burada da aynı şekilde ön tarafa da kontrol çıtı ön taraftaki bel noktasına atıyorum. Şimdi bunu da keselim. Hem kesim şeklini de görmüş olun. Etek ucunda dikiş payı verdiğim noktadan itibaren etek ucumu kesiyorum. Arka ortada kumaş katı aldığım yeni noktamı kesiyorum.
Yeni yaka kısmımı omuzun dışarıya yeni verdiğim yerini büyüttüğüm yerlerden kesiyorum. Eğer omuz miktarı size az gelirse, onu da şimdi size ufak bir göstereyim. Omuzu birazcık daha geniş istiyorsanız eğer birazcık daha büyütebilirsiniz. Bazıları çünkü diyorlar ki hayır benim omuzum birazcık daha geniş olmalı, birazcık daha büyütebilirim. O zaman ne yaparsınız? Yarım santim buraya verirsiniz. Çıt bölgesine de aşağı yukarı 3 santim 3 milim verip bu iki noktayı oyuk yerinin neredeyse tam başlangıç noktasında şu şekilde bir çıkma yaparak omuzunuzu birazcık daha geniş tutabilirsiniz. Kişiye özel çalışıyorsanız. 38 beden için zaten aslında bunlar yeterli ölçüler. Başka bir ölçü almanıza gerek yok. Arkamız da tamam. Önümüz de tamam. Katlama yapılacak. Bir sonraki videoda da size sağ tarafta supat çalışması yapılıyor. Bazı modellerde supat çalışmasını ayrıyetten anlatırım. Şimdi bugün yakayı da anlatacağım için video biraz uzun sürebilir. O yüzden supat çalışması yetişmeyecektir büyük bir ihtimalle. Onu da başka bir videoda paylaşırım. Şimdi bu modele yapmış olduğum şekilde şimdi bir yaka çalışacağız. Ayaklı bir yaka olacak. Ayaklı yaka hem altta yaka var hem üstte yaka var. Ayak dediğimiz kısma da ilik açılan nokta. Şimdi ön yakamı yakanın tam bitim noktasına kadar, yani katlamayı yaptım. Ön tarafta bitti. Bu bitim noktasına kadar ilk önce yakamın bitmişini bir ölçüyorum. Benim ön yakam şu an 14 santim geliyor. Arka yakam da 9,5 santim geliyor. Ben bu ölçülerde bir yaka çalışacağım. Şimdi size yaka çalışmasını anlatıyorum. Kendimize ilk önce bir doğru elde ediyoruz. İlk önce ayağa çalışacağım. Sonra da üst yakaya çalışacağım. İlk önce bu çizgi doğrultusunda kendime bir dik açı elde ediyorum. Bu dik açı üstünde size daha önceki yakalarda da göstermiş olduğum gibi ilk önce arka yaka ölçüsünü aşağı yukarı santimini alıyorum. Ondan sonra da ön yaka ölçümü aşağı yukarı santim alıyorum. Bunun bitim noktasında 4 santim yukarıya işaret koyuyorum. Bu koymuş olduğum işaret noktasında eğri cetvelimle şu kısımlarda mutlaka belli bir yere dik açı gelecek şekilde yakamı oluşturuyorum.
Yakamı oluşturdum. Bunun üstünde şimdi gerçek ölçülerimi alıyorum. 9,5 santim arka yakam bir işaret koydum. 14 santim ön yakam bir işaret koydum. Yaka ayağımın enini patamın eninde mesela 2,5 santimlik yapacağım. Bunda 3 santime kadar çıkabilirsiniz. Çok fazla kalın yapmayın. İşaretimi aldım. Şimdi buraya da bir ön tarafa gelecek şekilde bu sefer buradan bir dik açı yapıyorum. Şimdi burada yapacağınız benim çalışmış olduğum pat 2,5 santimlik ya. Bu 2,5 santimlik yere bir işaret koyuyorum. Bu işarete şu taraftan bir dik açı yapıyorum. Buraya bir çıt işareti atıyorum. Bu çıt işaretinin amacı üst yakanın takılacağı yer. Şuradan sonra kendime sadece şurada 1 santimlik bir açı yapıp bir ev bir ölçüde şuradan itibaren aşağıya. Burada yakamın yuvarlaklığını elde ediyorum. Bu benim yaka ayağım. Ama yakam ne olacak? Şuradan itibaren takılacak. Benim patım da nereye gelecek? Patımın bitim noktası katlamaları yapıldıktan sonra bu noktaya geliyor. Bu yaka şeklimi oluşturdum. Şeklini şemalini kendiniz istediğinize göre şurayı yuvarlayabilirsiniz. Ben şimdi yuvarladım. Şimdi bunun karşılığında üst yakayı çalışacağım. Bunun devamında yakayı çalıştıktan sonra 4 santim veriyorum. Çok az bir dik açı yapıyorum. Bu 4 santim de sabit olarak düşünün. Bazen çünkü santimleri soruyorsunuz. O 4 santimi niye aldın diye. Bu ara miktarı değişmiyor. Bu sefer ne yapıyorum? Cetvelimin ters yönüyle tam bu yaka ayağının geliş yerine cetvelin tersiyle çizgimi çekiyorum. Bu da benim üst yakam. Burada yakanın nasıl görünmesini istiyorsanız o şekilde kendinize bir yaka elde ediyorsunuz. Üst yakayı genelde 4,5 santim alıyoruz. 5 santime kadar çıkabilirsiniz. Şimdi 4,5 santim kendimize bir paralel elde edelim. İstersek uç tarafını uzatabiliriz de. O bizim modeldeki ne kadar görüntüsünü isteyeceğimize bağlı. Şimdi ben şu tarafı ilk önce size dik açılı olarak göstereceğim. Düştüğü zaman nasıl bir şekil alıyor diye. Şimdi şu kısma bir dik açı yapıyorum. Burayı yaptım. Yakanın nasıl göründüğünü görmeniz için bu yaka takıldığı zaman şöyle bir şekil alacak. Bu almış olduğum şu noktayla şu noktayı sanki birbirine dikiyormuş gibi şeklini bir oluşturun kendinizce. Bakın düştüğü zaman yaka Düştüğü zaman yaka şu şekilde görünüyor. Siz istiyorsanız birazcık daha öne çekebilirsiniz, yana çekebilirsiniz. O yakanın nasıl görünmesini istediğinize bağlı. Uç noktasını birazcık daha sivri çalışabilirsiniz. Uzatabilirsiniz. Geriye doğru çekip biraz daha Atatürk yaka dediğimiz şekli oluşturabilirsiniz. Burayı kendiniz ayarlamasını yaparsınız. Ben şuraya kadar mesela bir parça daha uzatmak istiyorum. Birazcık daha uzatıp bu tarafı daha öne gelsin istiyorum. O zaman ne yapıyorum? Bu doğru mu? Uzatıyorum. Bir santim aşağıya pay veriyorum. Bu çizgilerimi yeni yeriyle birleştiriyorum. Ön tarafa da 7 milim kadar daha fazladan pay vermek istiyorum. Şimdi burayı keseceğim. Kestiğim zaman bu yakanın duruşunu ön tarafta kendiniz nasıl ayarlamanız gerektiğini aslında daha iyi anlayacaksınız. Ben şimdi size çalışma şeklini oluşturdum. Ama şimdi keseceğim. Üst tarafa yerleştireceğim. O zaman şeklini daha iyi görürsünüz. Şimdi buraları silelim. İlk çizgilerimizi. Şimdi aradan bu yakayı istiyorsanız çıkartayım ben. Bu kartona yapışacak olan kalıp. Şimdi bu yakayı diktiğiniz zaman şu kısma denk gelecek ya. Yakanın tersini tersine koyun. Zaten bakın şekil tam anlamıyla geliyor. Gördüğünüz gibi şu yaka nasıl durmasını istiyorsanız döküldüğü zaman o şekli bulabilirsiniz burada. O diyorum birazcık da görsün. Şu kadar bir dönme olacaktır. Kendini bu kadar atar. O yüzden yaka şeklini hesap ederken birazcık arka tarafa böyle atacağını hesap ederek şekli ona göre oluşturabilirsiniz. Ön tarafta 5,5 santim 6 santime kadar çıkabilirsiniz. Benimki şu an 5.75 olmuş. Bence iyi zaten bu. Yeni çizgilerimi oluşturduğum yerden kalıbımı tamamladım. Şimdi bunu yaparken ne yapıyoruz? Kumaş katı olarak karşı tarafa kopyasını alıyorum. Bunu da alt taraflarını silelim. Artık benim yeni yakam bu. Ha, üst yakayı istemiyorsanız hakim yaka zaten çalışılmış. Şu çıtıyı hiç kullanmayıp direkt bunu hakim yaka olarak da takabilirsiniz. Ben size iki yakanın çalışmasını da gösterdim burada. Kullanmak zorunda değilsiniz. Ha, istemiyorsanız kullanmazsınız onu. Şimdi burada da kopyamızı alalım.
Size keserek gösterdiğim için kalıbımın kenarında birazcık pay yetmedi. Ama gene gösterme açısından şöyle kopyamı alıyormuş gibi gösterdim size. Şimdi bu benim bu hakim yakam. Arka orta düz ip yazıyorum buna. Bu yaka ayağı çizim diyorum. Tüm paysız. 2 çarpı kumaş dik durması için 2 çarpı tela. Bu da benim üst yakam. Üst yaka çizim diyorum. Tüm paysız diyorum. Bunda 2 çarpı kumaş kullanıyorum. Ama çok sert olmasını istemiyorsam ben genelde buna 1 çarpı tela kullanıyorum. Bu da kontrol açısından neyin nereye takılacağı belli olsun diye arka ortanın takılacağı yere bunlar da birer tane çıt atarsınız. Bu kalıplarımızı dediğim gibi kartona yapıştırıyoruz. Kumaşımızı telalı olarak kaba kesim halinde veriyoruz. Telayı yapıştırdık. Bununla çiziyoruz. Kenarlarına dikiş payını verip ondan sonra regolasını yapıyoruz. İkisi de aynı şekilde kartona yapışacak olan kalıplar. Şimdi bugünkü videom uzun sürecek. Kol çalışmasını da anlatırsam bayağı bir uzun sürecek. Kol çalışmaları için ayrı bir video düşündüğüm için ilk önce size manşetli bir koldan başlarım. Gömleklerde manşetleri nasıl kullanıyorsunuz? Daha sonradan farklı büzgülü kol, pileli kol, diğer kol çalışmalarına geçeriz. O yüzden sadece size bugün gömleğin ön ve arka bedenini artı yaka çalışmasını gösterdim. Bir sonraki videolarda takip ederseniz manşetli kol, yani bunlara kullanacağınız kol diye düşünün. O çalışmaları ayrı şekilde gösterdim. Bugünkü gömlek çalışmamız bu kadar. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.